Gülümseyin. Bir tane daha.
Anne.
Gülümseyin.
Şey, üflerken çekmedik.
Olsun kuzum, şimdi çekiliriz, gel.
Yanaşın bakayım. Çekiyorum.
Ah ben bütün partiyi kaçırdım mı yoksa ya?
Buyurun size de pasta ikram edelim.
Annemle beraber yaptık.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun ama benim tatlıyla aram hiç yoktur. Hiç zahmet etmeyin.
Peki.
Şey, Sakar teyzem bugün çıkabilir mi? Evini özlemiştir.
Ee, tamam, senin hatırın için izin veriyorum. Ama bu hafta bitmeden mutlaka buraya geri gelmeniz gerekiyor.
Yaşasın!
Anlaştıysak o zaman görüşmek üzere.
Sağ ol.
Siz hazırlanın, ben işlemleri hazırlayayım. Ömer Bey. Sabah tahlillerden bahsetmiştiniz. Çıktı mı sonuçlar?
Ee, henüz çıkmadı ama siz merak etmeyin, ben takip edeceğim.
Önemli bir şey yok değil mi?
Ee, sonuçlar çıktığında ben Gönül Hanım'a bildireceğim. Şimdi izninizle bir hastam bekliyor.
Tamam, sağ olun.
İyi günler.
Annem senin için salona yatak da yaptı. Televizyon izlersin.
<laughs> Öyle yaparız kuzucuğum.
Ben gideyim sizin ilaçlarınızı alayım. Yok, olur mu öyle şey? Ben hallederim.
Çok teşekkür ederim her şey için.
Rica ederim. Çorba da hazır. Siz yatıp dinlenirsiniz. Şunları bırakayım.
Aman yok, dünden beri yatıyorum zaten. Biz turnayla içeride oyalanırız.
Günleri düzeltiriz.
<laughs> Öyle yaparız.
Görüşürüz birazdan.
Hadi gir. Tel sarar kızıma, tel sarar. Tel bulamazsa ne sarar? Tel sarar kızıma, tel sarar. Tel bulamazsa ne sarar? Tel sarar kızıma, tel sarar.
Çok komikmiş.
Güzel mi? Hı?
Gerçekten çok komikmiş.
<laughs> Öğreteyim mi sana da? <laughs> Hadi söyle bakayım.
Olur.
Tel sarar kızıma, tel sarar.
Arar kızım tel sarar.
Tel bulamazsa ne sarar?
Ne bulamazsan ne sarar.
Ay, aferin benim becerikli kuzum. Sütlaç yemek ister misin? Dolapta sütlaç var.
Olur.
Hadi çık sen.
Tamam.
Hı.
Buyurun.
Adı neydi o çocuğun? Nerede şimdi?
Bilmiyorum.
Ben Melek'in annesiyim. Melek nerede? Konuşsana. Nerede Melek?
Melek diye birini tanımıyorum.
Melek! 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 Melek!
Hadi git artık.
Niye gidecekmişim? Niye gidecekmişim?
Annesi burada değil.
O kadın mı onun annesi? Benim onun annesi ben.
Gözünü seveyim. Korkutma çocuğu.
Niye korkutayım? Ben onun annesiyim. Çekil şuradan. Melek!
Melek! Melek! Melek! Melek ben geldim. Annen geldi. Melek annen geldi. Melek!
Şule Hanım, alt katta konuşabilir miyiz?
Kızım! Melek! Kızım. Ben geldim anneciğim. Senin için geldim. Annen geldi. Melek bak açtım kollarımı. Kocaman açtım, yumuş yapacağız şimdi birlikte, tamam mı? Bir, iki, üç, hadi çık dolaptan yumuş yapalım kızım, hadi.
Anne.
Melek. Melek. Çıkmayacak mısın kızım? Ne olur çık.
Gerildi biraz. Zaman tanısanız.
Sen karışma. Sen nereden karışıyorsun? Sen nereden bizi tanıyorsun da karışıyorsun? Bu ne? Melek böyle şey yer mi? Çok biliyorsun. Melek bunu seviyor mu zannediyorsun? Yumurtalı ekmek sever o. Ben şimdi ona yumurtalı ekmek yapacağım. Değil mi? Melek. Şimdi annen sana yumurtalı ekmek yapacak. Nerede un tavası?
Turna?
Melek. Melek. Bak. Defterini getirdim. En sevdiğim şeyler defterin var ya, onu getirdim. Bak burada ne yazıyor biliyor musun?
Burada erimiş dondurma, yazın yağmur yağması, karda yürürken çıkan ses, şampuan reklamlarındaki anne. Bunlar senin sevdiğin şeyler, bunlar benim sevdiğim şeyler. Ben senin annenim ya, ben de çok seviyorum onları. Ben de çok seviyorum Melek. Aynı şeyleri seviyoruz.
Anne, biliyor musun? Anne,
Efendim aşkım, efendim anneciğim.
Melek yok artık. O gitti. Şu anda cennette.
Hayır Melek burada. Buradaysa işte karşımdasın ya sen benim.
Benim adım Turna. Ben burada annemle yaşıyorum.
Turna değil senin adın. Melek. Sen benim kızımsın. Ben senin annenim. Benim adımı deftere yazmamışsın. Çünkü unuttun değil mi anneciğim? Unuttum anneciğim de. Yazacaktım unuttum de. Sen beni seviyorsun Melek. Nefret etmiyorsun annenden değil mi kızım?
Nefret etmiyorum ama sevmiyorum da. Çünkü sen benim annem değilsin.
Canım benim. Ağlayabilirsin. Ağlayabilirsin canım. Tutma kendini.